Enes, Enes, zengin olduk, zengin olduk.
Ne oldu kardeşim, ne oldu? Sonunda bu fakir hayatından kurtulacağız mı?
Evet oğlum, çünkü 50 kuruş buldum.
Ne? 50 kuruş mu?
Aynen.
Bu benim dişimin kovuğuna yetmez.
Ve tek 50 kuruş da kalmadım. Oğlum sen de şuradaki çöplere baksana ya. Allah Allah.
Arkadaşım yeter artık, bakmak istemiyorum ya. Ben de sıcak yatağımda yemekler yemek istiyorum.
Ne yapacağız Enes, yapacak bir şey yok kardeşim. Böyle dışarıda kaldık küçücük yaşımızda. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi evsiz yurtsuz kaldık. Ve bakın gördüğünüz gibi şunlara bakın. Kuru ekmek ve bayat ekmek bulup yiyoruz arkadaşlar. Kokuyu aldın mı Enes?
Ne kokusu fakir?
Ay çok güzel. Arkadaşlar çok güzel bir pasta kokusu var. Enes takip et beni. Ana, umarım dışarıya koymuşlardır da gizlice alır yeriz arkadaşlar. Hayatımızda bir kere bir pasta yiyelim.
Arkadaşlar bizi bu durumdan kurtarmak istiyorsanız lütfen şu an beğeni tuşuna basın.
Enes gel gel kardeşim gel.
Geliyorum fakir, nerede?
Gel, kokuları takip et. Aha gel. O ne? Arkadaşlar 3 gündür kuru ekmek ve küflenmiş ekmek yiyorduk. Bu ne be? Allah'ım, bir rüya mı yoksa Enes?
Hayır fakir, ben de görüyorum.
O zaman ne duruyorsun? Yamal! Çok güzel Enes, Enes pizza ister misin kardeşim Enes?
Fakir arkana bak.
Ha?
Siz ne arıyorsunuz burada? Bunlar yıldızlarımız için.
Ne? Kaç Enes! Ah, tuttu beni. Enes gidemiyorum.
Fakir ben kaçayım.
Enes kaçma sakın. Bak sakın bırakma beni.
Fakir kaçmam gerek.
Hayır, bunu yapamazsın James. Sana güvenmiştim.
Bana güvenmemen gerekiyordu, anladın mı? Seni sevmiştim ama artık seni sevmiyorum. Daha içten söyle, daha içten söyle. Tekrar alıyorum.
Sana güvenmiştim James. Sana güvenmiştim.
İlk başta ben de sana güvenmiştim ama artık sana güvenmiyorum. Ve artık sana güvenmiyorsam hayatta da kalamazsın, anladın mı beni? Seni çok seviyordum. İşte. Bu ses ne ya?
Fakiri bırak, fakiri bırak.
Ne oluyor?
Fakiri bırak, fakiri bırak kardeşim, gel buraya.
Enes bırakmıyor beni, bırakmıyor.
Neler oluyor dışarıda? Sessiz olun, şurada bir sinema filmi çekmeye çalışıyorum.
Yönetmenim yalnız böyle olursa gerçekten ben çok sıkılırım ve bu işi yapamam.
Aynen, benim de kuaförüme geç kalacağım. Lütfen hızlıca çekip gidebilir miyiz?
Ben hemen geliyorum, bekleyin. Çocuklar 2 dakika ara veriyoruz. Hemen geliyorum, tamam mı? Siz de dinlenin, repliklerinizi tekrar edin. Bu filmim Oscar adayı olacak ve Oscar'lık olacak. Ama önce şunlardan kurtulmam gerek. Ne oluyor burada? Koruma! Efendimiz, efendimiz! Gördüğünüz gibi film yıldızların yemeklerini yiyen 2 tane kaçak buldum.
Amca vallahi ben bir şey yemedim gerçekten. Şuradan bir tane kola yere düşmüştü. Onu yukarı koymak için masaya çıktım. Yoksa yedim de değil.
Vallahi al benden de o kadar, lütfen bizi bırakın, biz zaten evsiz yurtsuz bir şeyiz.
Olmaz, olmaz. Önce filmin içine ettiniz, sonra şimdi de yıldızlarımızın özel yemeklerini mi yediniz?
<sighs> Koruma, hemen polisi çağır. Attır bunların ikisini de. Ne dersiniz efendim?
Amcacım lütfen, vallahi lütfen elini al ya yapayım. Kolu kurban olayım. Lütfen beni bırak ya.
Aynen, bizi bırak lütfen, bizi bırak, bizi bırak.
Ne oluyor ya, ne oluyor? Ne bu ağlamalar?
Lütfen bizi kurtarın lütfen. Zaten biz evsiz çocuklarız.
Ne? Evsiz misiniz? <laughs> Hiç unutmuyorum, ben de sizin gibi evsizdim. Sonra da birisi elimden tuttu ve ben de böyle dünya yıldızı oldum. Eğer kabul ederseniz ikinizi de sahiplenmek istiyorum. Ne diyorsun canım?
Bilmiyorum. Daha evde 4 çocuk daha var. Emin misin canım?
Evet, eminim eminim. Gerçekten duygusallaştım. Ağlayacağım. Bu yemekleri yemek mi istedin?
Evet vallahi başka bir şeyimiz yoktu gerçekten.
Kabul ediyor musunuz bakalım çocuklar? Hem bizim filmimizde oynarsınız. Yönetmenim, bu çocuklara özel uygun roller bulabilir miyiz?
Tabii ki de siz isterseniz buluruz efendim.
Tamam o zaman, hadi bakalım, geliyor musunuz?
Ben hemen geleceğim, bir şey sormam gerek. Beni bırakır mısın?
Bırakayım mı? Bırak oğlum, bırak.
Ah şöyle be. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Buradaki film ailesinin, film yıldızı ailesinin bebekleri olalım mı? Yeni çocukları olalım mı? Ne diyorsunuz? Ol diyorsunuz şu an B tuşuna basıp yorumlara 3. Olma diyorsanız arkadaşlar bunlar sizi kandırıyor diyorsunuz, yorumlara 4 yazın. Çünkü arkadaşlar film çektiklerini görmedim. Siz gördünüz mü? Belki bizi kandırırlar, kaçırırlar, götürürler ya. Çok korkuyorum. Ne diyorsunuz? Tamam o zaman hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle Enes kabul ediyoruz.
Nasıl ya? Gerçekten emin misin?
Evet, örümcek ailesi kabul edin dedi.
Ha o zaman tamam, hadi kabul edelim.
Biz kabul ediyoruz.
Ay çok güzel oldu. Hadi bakalım siz de bu filmimizde yer alın. Gelin filmimize. Yönetmenim, hemen bir rol bulalım.
Hemen bir rol bulalım size. Sizler gelin gelin, ben filmde bulacağım size bir rol. Sizi hemen kostüm odasına götürelim de sizi birazcık giydirmemiz gerek. İkiniz bana yetemezsiniz.
Hayır, hareket edemiyorum.
Evet canım, ben de hareket edemiyorum. Evet, şimdi gir sahneye bakalım oğlum. İkinizi de yok etme zamanı geldi. Kurtulamayacaksınız elimde. Şimdi <coughs> oluyor.
Umarım geç kalmamışızdır canım ailem.
Aa, uzaklardaki Amerika'daki üvey oğlum. Sen nasıl bizi bulabildin? Ama iyi ki geldin, kurtar bizi oğlum.
Hareket et.
Demiyoruz aslan. Bizi kurtarman gerek. Bunlar da kim oluyor?
Tabii ki de canım çocuklarım.
İşim bitti.
Aynen öyle. Şimdi. Oo!
Hayır.
Al bakalım, al bakalım. İşte bu. İşte. Aa, al bakalım. Öl. Oo! Ana bu ne? Oo!
Aa, kaç candı?
Fakir bundan yedi canlı.
Ne? Al bakalım şunu. Arkadaşlar 4, hadi 5, Allah, 6, 7. Ah, oh be, minigunda son mermileri kullandık. İşte bu. Şimdi
Bitirici cümleyi söyle fakir, çabuk.
umarım size layık olabilmiş ve sizi gururlandırabilmişimdir. Anneciğim.
Canım!
Beni kurtarmışsın. Artık sıra bende dedim. Sen beni kurtarmıştın. Sıra bende. Ben de sizi kurtardım. Siz beni o gün sokaktan kurtardınız ve ben de dedim ki kendime bir söz verdim. Aileme borcumu ödeyeceğim dedim ve o borcu ödedim. Borçlarımı asla unutmam ve karşılıksız bırakmam.
Canım sen olmasaydın halimiz harap ölmüştük.
3, 2, 1, kestik.
Ah, bitti mi? Oh be, nasıl yapabildim mi?
Çok iyiydin, çok iyiydin. Senin doğal yeteneğin bu sanırım.
Ay, olabilir mi ki acaba? Arkadaşlar şimdi de...
Aferin oğlum, sen doğal bir yeteneksin. Her şeyi çok güzel yapıyorsun. Arada doğaçlama yapıyor ve güzel replikler söylüyorsun. Çok iyi. Ben şimdi bunları düzenleyeceğim. Seni bir film yıldızı yapacağım.
Ay, çok güzel arkadaşlar. Bugün şansımız yerinde. Şuna bakar mısınız? Film yıldızı ailesinin bebekleri olduk Enes'le birlikte. Enes pek bir şey yapmadı.
Fakir ne bileyim kardeşim, ben utandım ya.
Aa, belli belli zaten. Arkadaşlar ben nasıl oyunculuk yaptım yorumlara yazın bakalım. Beğendiniz mi benim oyunculuğumu? Ve şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.